Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba, ders izleyine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz kaldırma kuvveti. Kaldırma kuvveti tamamen sıvı içerisindeki cisme sıvı basıncı ve sıvı basıncından kaynaklanan basınç kuvveti etki eder. Ve bu basınç kuvvetleri farkından dolayı sıvı cismin ağırlığının tersi istikamette bir kuvvet uygular. Bu kuvvete kaldırma kuvveti diyoruz. Kaldırma kuvvetinin formülü olarak çıkarttığımızda V batan, yani sıvı içerisinde kalan hacim çarpı sıvının yoğunluğu ve yerçekimi ivmesine eşittir. Sıvı içerisinde cisme uygulanan kaldırma kuvveti her zaman ağırlığın tersi istikamette olur ve kaldırma kuvveti yeri değişen sıvının ağırlığı kadardır. V batan çarpı D sıvı çarpı G demek yeri değişen sıvı demek. Yeri değişen sıvı kadar ağırlıkta bir kuvvetle kaldırma kuvveti ağırlığın tersi istikametinde uygulanır. Ve kaldırma kuvveti cismin batan hacim merkezinden uygulanır. Sıvı içerisine bırakılan cisim üç farklı şekilde kalabilir. Yüzebilir, askıda kalabilir ya da tabana batabilir. Sıvı içerisinde yüzen cisimler, eğer yüzüyorsa cisim, uygulanan kuvvetlere baktığımızda kaldırma kuvveti ve G cismin ağırlığı var. Başka bir kuvvet olmadığına göre dengede olması için kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olacak. Bu şekilde baktığımızda V batan çarpı D sıvı, G yer çekimleri aynı olduğu için birbirini götürecek ve V batan çarpı D sıvı V cisim çarpı D cisime ve bu da V batan bölü V cisim D cisim bölü D sıvıya eşit olmuş olacak. Buna batma oranı denir. Yani bu cismin aynı öz kütlede aynı sıvıya başka şekilde bırakıldığında da gene hacminin batma oranı değişmeyecektir. Hatta yerçekimi sadeleştiği için farklı bir gezegene götürseniz gene aynı şekilde aynı oranda batacaktır. Batma oranı cismin hacminin örneğin yüzde ellisi batıyorsa on santimetre küpse beş santimetre küpü batacak. yüz santimetre küpse elli santimetre küpü batacak veya beş metreküpse iki buçuk metreküpü batacak gibi oranı değişmez. Hatta burada yerçekimi oranı da burada etkili değil gördüğünüz gibi. Yerçekimi ivmesi batma oranını etkilemez.
Örnek, burada K cismine uygulanan kaldırma kuvveti K cisminin ağırlığına eşit. Dolayısıyla K cismine uygulanan kaldırma kuvveti için sayarsak iki, üç, dört, beş, altı, yedi kadar batmış. Dolayısıyla yedi kadar batan hacme uygulanan kaldırma kuvveti K cisminin ağırlığına eşit. Çünkü burada zaten başka da kuvvetimiz mevcut değil. L cismine uygulanan kaldırma kuvveti de L'ye uygulanan kaldırma kuvveti için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kadar batmış. Dolayısıyla yedi hacimde L'ye uygulanan kaldırma kuvveti var. Demek ki K ve L'nin ağırlıkları birbirine eşitmiş. Sıvı içinde askıda kalan cisimler. Sıvı içinde askıda kalan cisimler ağırlıkları kaldırma kuvvetlerine eşit olur. Zaten üzerlerine uygulanacak başka da kuvvet olmadığına göre ağırlığı kaldırma kuvvetine eşit olması demek, sıvının öz kütlesi cismin öz kütlesine burada eşit olduğu anlamına gelir. Sıvının bir elemanı gibi davranır. Sıvının içerisinde nereye koyarsanız sıvının içerisinde orada cisim kalacaktır. Örneğin K L M'yi farklı noktalara koymuşuz. K L M'nin burada öz kütleleri sıvının öz kütlesine eşittir. Ve burada M cismi ben öz kütlem sıvıya eşit, niye ben K'nın yerinde olmuyorum diye bir şey söylemez. Sıvının içerisindeki her madde gibi K L M de koyduğumuz yerde kalacaktır. Sıvıya batan cisimler. Cismi sıvıya bıraktığımızda dibe doğru gitmesinin sebebi ağırlığının kaldırma kuvvetinden büyük olmasından dolayı. Bileşke kuvvet yönünde hareket edecek ve tabana gelip oturduğunda, yani dengelendiğinde ancak hareketsiz kalabilecek. Ve burada kaldırma kuvveti ağırlıktan küçüktür. Dolayısıyla burada dibe batan cisimlerde cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyüktür deriz. Yüzen ve askıda kalan cisimler için ağırlıkları kadar, batan cisimler için hacimleri kadar sıvının yerini değiştirirler diyebiliriz. Örneğin hacimleri aynı olan, dolayısıyla burada hacimleri aynı olan bu cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetlerini sormuş olsalardı, F Z'ye uygulanan, sonra F Y'ye uygulanan, sonra F T'ye uygulanan kaldırma kuvvetleri eşit olurdu. Hacimleri aynı olduğu için. X'in batan hacmi az olduğu için X'e uygulanan kaldırma kuvveti daha az olurdu. X cismi sıvıda yüzdüğüne göre sıvının öz kütlesinden X cismi küçük olacak. Y ve Z cisimleri sıvıda askıda kaldığı için sıvının öz kütlesine eşit olacak.
Ve T dibe battığı için T'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olacak. Sıvı içinde K L M cisimlerin denge durumları şekildeki gibi kaldırma kuvvetleri eşit olduğuna göre. Şimdi K cismi yüzdüğüne göre öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük. L ve M sıvının içerisinde askıda kaldığı için öz kütleleri sıvıya eşit olacak. K L M cisimlerine uygulanan kaldırma kuvvetlerine karşılık ağırlıkları vardır. Başka kuvvet olmadığına göre kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olacağından dolayı ve buradaki kaldırma kuvvetleri de zaten eşit olduğu söyleniyor. O zaman ağırlıkları birbirine eşittir diyeceğiz. Kaldırma kuvvetleri eşitse o zaman V batan çarpı D sıvı çarpı G'den sıvı aynı sıvı, G aynı yerçekimi, o zaman bunların batan hacimleri eşit olması lazım. Batan hacimleri eşitse o zaman K'nın bir de üstte kalan hacmi var. Dolayısıyla K'nın hacmi L'den büyüktür. L ve M'nin bütün hacimleri battığı için L ile M'nin hacimleri eşit olur. Doğru cevap yalnız iki olacak. Birbirine karışmayan sıvılar içerisinde kalan cismi uygulanan kaldırma kuvveti. Sıvılar kaldırma kuvveti uygular. Yani ağırlıklarından dolayı sıvı cismi aşağı doğru sıkıştırmaz. Dolayısıyla burada V bir hacmi D bir yoğunluğunun içerisinde olduğu için bu V bir kısmına F bir kadar kaldırma kuvveti uygular. V iki hacmi D iki yoğunluklu sıvının içerisinde olduğu için buraya F iki kadar kaldırma kuvveti uygular. Yani kaldırma kuvveti F bir artı F iki kadar olacak burada. Başka da kuvvet olmadığı için bu F bir ve F iki kuvvetleri cismin ağırlığına eşit olacak. Örneğin burada iki hacim D, iki D'nin içerisinde bir, iki, üç, dört, beş hacimde D'nin içerisinde kaldırma kuvveti beş V çarpı D kadar kime uygulandı? Üstteki sıvının D yoğunluklu sıvının X'e uyguladığı artı alttaki sıvının uyguladığı da iki V çarpı iki D kadar. G yerçekimlerini yazmıyorum, zaten sadeleşecek. X cisminin yoğunluğu için toplam hacmi yedi V olan X cisminin öz kütlesi D C. Ne yaptık biz burada? Kaldırma kuvvetini ağırlığa eşitledik. Dolayısıyla buradan dokuz V D eşittir yedi V D cisim. D cismi buradan çekersek dokuz bölü yedi D'ye eşit olmuş oluyor.
Sıvı dolu kaba ipe bağlı bir cisim sıvı taşmayacak biçimde konulursa ne olur? Buradaki dengede olabilmesi için yukarı doğru çeken kuvvetler iple kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olacak. Buradaki cisim bırakıldığında, yani ipi kestiğimizde cisim ne tarafa doğru gidecek? Yerin sıvının dibine doğru gidecek. Demek ki cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden büyük olacak. Sıvıdaki ipe bağlı cisim için buradaki kaldırma kuvveti aşağı doğru ağırlık ve ipe eşit olacak. İpi kestiğinizde cisim ne yapar? Kaldırma kuvveti ağırlıktan büyük olduğu için sıvının yüzeyine doğru çeker. Demek ki burada cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçükmüş. Örneğin bir sıvıdaki denge durumu şekildeki gibidir. Eşit hacimliymiş bu arkadaşlar. Tüm iplerdeki gerilme kuvvetleri eşit olduğuna göre M cisminin ipini kestiğimiz an nereye doğru gider? M cismi yukarı doğru gider. Demek ki M cismi sıvının öz kütlesinden küçük. L cismini yukarı doğru çeken bu ipi kestiğimizde L cismini bak yukarı doğru çekerek ne yapıyorum? Dengeliyordum. Bu ipten kurtulduğu an L cismi ne yapar? Sıvının dibine gider. Yani L cismi sıvının öz kütlesinden büyük. K için bakarsak K için ayrı yazayım şuraya. K'yı yukarı doğru çeken bir tane ipim var. Aşağı doğru çeken de bir tane ipim var. Başka ne var? K'nın ağırlığı var. K'ya uygulanan kaldırma kuvveti var. Dikkat ederseniz buradaki ipler eşit olduğu için birbirini götürür. Dolayısıyla kaldırma kuvveti de ağırlığa eşit olacağı için burada dengede kalır. Yani K cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşittir. Bunu birleştirirsek D sıvı eşit olacak D K, D L en büyük olacak. İçinde boşluk bulunan öz kütlesi büyük olan cisim sıvıda yüzebilir veya askıda kalabilir. Burada içinde boşluk bulunmasına göre değişecek şekilde e, cismi yüzdürebiliriz veya askıda kaldırabiliriz. Ne gibi? Denizaltılar gibi. Denizaltılar ne maddeden yapılıyor? Demirden yapılıyor. Ancak sıvının içerisinde aşağı yukarı hareket edebiliyor, yüzebiliyor veya suyun altında gidebiliyor. Bunun yapabilmesinin sebebi içerisindeki havayı sıkıştırması veya içerisindeki aldığı fazla suyu dışarı doğru atarak hacmini arttırması. Bu şekilde öz kütlesini değiştirerek denizaltı yukarı aşağı doğru hareket edebiliyor.
Burada cisim sıvının içerisinde askıda kalıyorsa bu cismin ağırlığı, yani cismin ağırlığını kim oluşturacak? Dolu olan, yani etli olan kısmının hacmiyle cismin öz kütlesi çarpımı burada ağırlığı verecek. Buna karşılık kaldırma kuvveti V batan, yani bütün hacmi çarpı sıvının yoğunluğu birbirine eşit olacak ki cisim burada yüzebilsin, askıda kalabilsin. Bu şekilde baktığımızda tüm hacimden batan hacmi çıkardığımızda boşluk hacmini bulabiliriz. Eğer cismin hepsi sıvının içerisine batmıyorsa kaldırma kuvveti nereden uygulanması lazım? Batan hacim merkezinden uygulanması lazım. Batan hacim merkezi burada dört hacmi batıyorsa şayet batan hacim merkezinden kaldırma kuvveti uygulanacak. Ağırlık da ağırlık merkezi de normal cismin ağırlık merkezi nereden bulunurdu? Toplam yedi hacim olduğu için tam ortası da ağırlık merkezidir. Çubuğun ağırlığının kaldırma kuvvetine oranını soruyor. Burada tork uygulanması lazım veya ortaokulda gördüğünüz yük çarpı yük kolu, kuvvet çarpı kuvvet kolundan G ağırlığı çarpı uzaklığı, buraya olan uzaklığı ne kadar? Bakarsanız buraya olan uzaklığı yarım, bir buçuk, iki buçuk kadar uzaklığı var. F K'nın uzaklığı ne kadar? F K'nın uzaklığı da bir kadar. Dolayısıyla G bölü F K oranı buradan bir bölü iki buçuk, yani iki bölü beşe eşit olacaktır. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.